Anneliğine değinmezsem olmaz.
Hıh.
Ya nasıl bir aşksınız, çok tatlısınız.
Evet, çok şükür.
Lütfen anlatır mısın, neler oluyor?
Yani tabii bu böyle değildi.
Ama zaten tam olarak da bunu anlatmanı istiyorum.
<laughs>
Çok keyifli sonu olan bir anne oğul ilişkisi bu.
Evet, eee, yani, eee, biraz, ııı, delikanlılığa girdiğinde zorlayıcıydı bizim, eee, paşa.
Sen kolay bir anne miydin ama? Doğru söyle.
Ben kolay bir anneydim. Evet.
Gerçekten mi? Ama çok yoğunsun, kolay ulaşamıyor, ihtiyacı olduğunda yoksun gibi bir şey var mıydı?
Öyle bir şey yoktu. Bak, telefonda çatalı bıçağı nereye koyacağını kıza anlattığımı hatırlıyor. "Anne nasıl yetişiyordun konser öncesi?
Ha.
Sen onu kavurmadın değil mi?" diye ben o lafları duyuyordum diyor. N- ne demek olduğunu bilmiyordum ama benimle ilgili olduğunu biliyordum diyor. Çünkü hiçbir zaman özensiz bir sofraya oturmasını istemedim. İnsan ve kültür ayrılamazdır ya.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani ben belki evde yokum ama, eee, yaşam biçimimizi ve terbiyesini, disiplinini, eee, bir şekilde öğrenmesine çalıştım.
Evet.
Emm, ama tabii ki her, eee, delikanlının ergenlik çağındaki, eee, zorluklarını üçe katlayabiliriz.
Neden?
<chuckles> Diyor ki, "Anne diyor bazen ne çekmişim be!" <laughs> Ya hayret bir şey, bu kadar koşulsuz olabilir mi? Sonra mesela çocuk görüyorum, ben çok seviyorum çocukları.
Evet, çok.
Bir çocuk görüyorum, "Ay ne olur diyor sonra travma olur çocuğunuzda, fazla sevdirmeyin sizi sizden tatmin olmaz sonra diyor.
Eyvah!
Çok sevdim onu, çok sevdim.
Öyle bir aşk.
Hiç yanlış yapıyorsun demedim.
Hiç.
Bunu yapma demedim.
Nasıl tuttun kendini ya?
Tuttum. Çünkü neden?
Neden?
Yanlışları yapmadan doğruları bulamazdı.
Tamam da anne olarak ben mesela çok zor dururum öyle bir şeyde ya.
Tatlım sadece dırdır yaptığını düşünür. O aslında kendi bulacak doğrusunu.
Evet.
Ne zaman ki işte kendi buldu doğrusunu, anama bir sürpriz doğum günü yapayım dedi ki, eee, öyle çok sosyal, çok her yere giren filan bir insan değildir yani.
Çok tatlı.
Cool, cool bir adam.
Evet, çok tatlı.
Yani, eee, bana hiç benzemiyor o konuda. Ben vıcık vıcık <chuckles> önüme geleni şakır şukur öperken o son derece. <chuckles> Evet, eee, ama Allah herkesin evladına hazır bayram, eee, en güzel günlerini göstersin, mübarek etsin ve isteyen herkese versin.
Evet.
E, yani dünyaya çocuk getirmek istemeyene de başkalarının çocuklarına verebilecekleri sevgiyi köpürtsün.
Değil mi? Ne güzel dedin ya.
Hımm. Hımm. Ben, eee, Cem'in babasıyla evlendiğimde, eee, iki yavru daha vardı.
Ya.
Evet, çeyizle geldi babamız ve onları, eee, Canım kadar sevdim.
Ne güzel. Evet.
Hatta bugün hâlâ onlarla daha fazla anlaşabiliyorum. Baş harflerini buraya yazdım böyle.
Gerçekten mi?
Tabii, eee, Allah eksikliklerini göstermesin.
Baştan beri bilmiyordum onların ne olduğunu.
Imm, onların üçünün de baş harfi. Hiç ayırmadım.
A!
Eee, üçünü de çok sevdim. Eee, ilk aşkım tabii ki abiydi. Önce, eee, oğlumuzla tanıştım. Sonra, eee, kızla tanıştım. Aslında baba beni öyle tavladı desem. <laughs>
Şaşırmam biliyor musun?
Evet, evet, e "Ah, bu çocuklar ne tatlı."
Çocuklara aşık oldun.
diyerekten ya kavga da etsek barışmanın yolunu arıyordum. Ya göremezsem onları korkusuyla.
Gerçekten mi?
Ya, ya.
Ya! Şimdi?
E, şimdi kocaman oldular, bana arkadaşlar. Hatta bazen Cem haytalık yaptığında abi "Şşt, ne yapıyorsun sen Nükhet'e?" Her zaman Nükhet dediler bana. "Ne yapıyorsun sen Nükhet?" "Ay abi tamam haklısın, ka- karıştırdım." falan yapıyor. <laughs> Çok şükür, çok şükür.
Çok tatlı. Çünkü evet, yani senin en az böyle dört tane çocuğun olmalıymış, hepsine kalbin yetermiş, enerjin yetermiş gibisin ya.
E, tamam, benim olmayanlara uğraşıyorum.
Evet, güzel.
Yani elimden geldiğince bütün geceleri örgüler örüyoruz, ııı, işte, kazaklar doğuya gönderiyoruz, Burçin Orhon, ııı, aracılığıyla birçok şeye yetişmeye çalışıyoruz. Yani vaktim kaldığınca arabada bile ya örgü örüyorum ya bir şey yapıyorum, boş durmuyorum. Allah kimseyi boş tutmasın. Bak, yaşlanmanın birinci sebebi nedir biliyor musun? Hani habire soruyorlar ya bana, "Ay, siz nasıl böyle kalıyorsunuz, nasıl böyle o" Hiç boş durmayın.
Evet. Evet. Ne diyeceksin? Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
Beş dakika bile.
Peki burada şunu yaşıyor musun? Ben de üretmeyi seviyorum, boş durmayı sevmiyorum ama bazen insanlar da diyor ki kendi sessizliğinde kalamayanlar boş duramaz.
Hı hı.
Y- mesela bunun içinde sessiz de kalıp böyle aklından geçen
Boş durmaktan kastı ne onların?
İşte ben de onu anlayamıyorum tam. Çünkü ben kendimi çok dinleyen, böyle aklımdan geçenleri olabildiğince hatta yazıp çizen, gidip onu psikoloğa "Ya ben bunu yazdım ama bunun üstüne biraz konuşabilir miyiz?" diyen bir tipim.
Hı hı.
Ama senin gibiyim, ya kanaviçe yaparım ya minyatür bir bi- bi- biblo yaparım ya bir şey, hani illa bir şey üreteyim, o bir yere gitsin, bir şey doldursun.
Asıl kendi sessizliğin orada.
Değil mi?
Onu yaparken, eee, sükûnetle hem onu kusursuz çıkarmaya uğraşırsın hem de kendi kendini dinletirsin, yani dinlersin. Çünkü, eee, böyle yatıp dinlenmek gibi bir, eee, alışkanlığım benim hiç olmadı. Yani bu işi yaparım, eee, bu işi eğer ben i i bedensel yorgunluk hissediyorsam hemen öbür işe geçerim. Bak öbür işe geçtiğimde dinlenmiş oluyorum.
Bitti, değil mi?
Tabii.
Hiç keşken yok değil mi Nünü?
Eee, belki vardır ama unuttum.
O zaman say- sayılmaz.
<laughs> Evet. Belki vardır. Eee, çünkü genelde sevmem keşke demeyi. Çünkü benim, eee, karakterimle ilgili en öne çıkan tarafım, eee, iyimserliğim, empati yapabilmem ve hata yoktur, öğrenilmiş ders vardır, eee, tarafım. E, bu yüzden de çok hatalarım oldu, çok üzüntülerim oldu. Kendime çok zararlar verdim. Ama sonra baktım ki tamam, iyi ki onu yaptım. Çünkü bak şimdi şu konuda bana faydası olacak. Onları öğrendim. Ben mutlu yaşamayı seçtim ve, eee, kendi yaptığımdan da, küçücük bir tebessümden de mutlu olmayı, eee, yaratıyorum. Hani üretiyorum diyorsun ya, ben de onu da üretiyorum. E, bu yüzden de, eee, iyi hissediyorum.
Kitap yazmayacak mısın?
Kim okuyor? Ben bunu belgesel yapmak istiyorum.
Bu daha mantıklı.
Evet, çünkü, eee, oldum olası kitap okumak bir emek istiyor.
Haklısın. Evet.
Keşke. Ama onu süsleyen bir, eee, yayın organı yaratabilirim. Çünkü, eee, herkesin hayatı kendine göre filmdir de benimki bayağı ciddi bir film. O yüzden, eee, yeni neslin, eee, bunu, uuu, izlemesini, bilgi sahibi olmasını, gözlem yapmasını ve, eee, belli taraflarını da, eee, hani, zaman aşımına uğramayan taraflarını da, eee, örnek almasını isterim.
Peki mesela o belgeselde her şeyi dürüstlükle, korkusuzca söyler misin en büyük hatanı bile?
Tabii, tabii.
Ya. Evet.
E e söylemezsem olmaz ki o ben Nükhet Duru güzellemesi aramıyorum.
Olmaz.
<chuckles>
O zaman Miraç Zeynep Özkartal duy sesimizi ve yap bu belgeseli. Çok güzel belgeseller yapıyor Miraç.
İnşallah.
Bence bu işi organize edelim.
Bir, eee, hemcinsimle yapmayı daha, ııı, yeğlerim.
Çok güzel yapıyor Zeynep belgesel.
Evet, İnşallah.
İzlemişsindir zaten diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Ee, çok keyifli olabilir.
Evet.
Çok güzel olur.
Canım.
Ameliyattan hemen sonra kahvaltıda buluştuk aşkım seninle.
Ay, evet, o on beş gün filan mı ne olmuştu?
Evet, dimdik bütün asaletinle gene oradaydın, bütün enerjinle.
Ay. Ya, eee, çünkü benim bir tane ömrüm var biliyor musun? Bunun kesinlikle bilincindeyim. Ne kadar çok şey sığdırırsam, eee, benim için kâr. Bunu söylerim, söylerim, söylemekten bıkmam ama böyle.
Bence sen ama çok küçük yaşta bunu biliyordun.
Evet.
Hani ben şimdi bunu kırkından sonra söylemeye başladım ve hakkını vermek için elimden geleni yapıyorum. Ama bence sen kendini bildin bileli, e, aşkın da hakkını vereceğim, yaptığım işin de hakkını vereceğim ve bir ömrüm var diye bilerek doğmuşsun.
Galiba, galiba. Belki birinci doğuşum değildir ruh olarak.
Kesin değil.
Yani çünkü o kadar fazla şeyi O olmayacak zamanda hissedip öngördüm ki, diyorum bu benim birinci gelişim değil.
Değil. Bize o kadar çok şey öğretiyorsun ki ama ben anneannende de bu işin payının çok büyük olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet, çok, çok.
Yani hep anlatıyorsun, bayılıyorum.
Ya! Bugün ne geldi aklıma? Bir uzun boylu bir sürü bir türlü hareket edemeyen birini gördüm. Olsaydı anneannem şöyle derdi dedim. Boyu uzun, aklı boş, tut kulağından çifte koş. İyi mi? Kı- kızdığı zaman tabii aslında boy güzeldir de yani işte kullanamadığın zaman fena olur.
Hiçbir işe yaramaz.
<laughs>
Ama anneanne tam film karakteri ya.
Ay, ne diyorsun? Keşke oynayabilsem, keşke oynayabilsem.
Hastasıyım. Hımm. Vallahi oynarsın, ben onu da bekliyorum senden.
Onun İnşallah, inşa Bak şimdi sokma aklıma.
Kesin yaparsın. Soktum.
<laughs>
Sen bu anneanneyi bize tanıştıracaksın.
Değil mi?
Mecbursun çünkü hikâyeleri hemen şu şeyi de anlatsana, oy fındığım fındığım.
Değil mi? Ay, meşhur.
<unintelligible> Çok anla buyur.
Bu fındığımı oyuna koyduk.
Koydunuz mu?
Koyduk çünkü, eee, Sabah sürekli bana "Nükhet onu öğret, Nükhet bunu öğret." diyor. Ay, içim şişti. Bak dedim, böyle karşılayacaksın dedim. Eee, gerisini orada oyunda görürsünüz artık ne yapıyor.
Şimdi oyuna geçeceğim de Saba aşık olacak mı artık? Çünkü sen birinin hayatına girdiysen oradan aşk olmadan çıkılmaz.
E, işte, ba- bakıyoruz, çalışıyoruz konuyu yani <chuckles> zerk ediyoruz.
Değil mi? Ben Saba'dan aşk haberleri bekliyorum yakında.
Nilgün de bende.
Evet.
Nilgün ablasını örnek alacak, benden de bilgileri alacak.
Ay, Nilgün abla aşık mı gene?
O da o o öyle kendi hâlinde aşık.
Evet.
Yani her şeye aşık. Ondan çok benzeşiyoruz.
Şimdi tabii kaynat bakalımı soracağım ama ben nereden çıktığını biliyorum, onu anlatmam lazım.
Hı. Nereden çıktı?
Hemen anlatıyorum.
<chuckles> Anlat.
Eee, B K M, eee, Necati abi, canım Necati Akpınar'cığım, buradan böyle öpücükler yolluyorum Necati abiciğime.
Hı.
Eee, Bir Cumhuriyet Şarkısı filmi vizyona girecek. Necati abicim sağ olsun beni aradı. Dedi ki galada sunuculuk yapar mısın lütfen? Ben her zaman yani Necati abi benim için bambaşka.
Hı.
Tabii ki Necati abi dedim.
Sanat dünyamızın gizli öznesi adam.
Evet ve gerçekten yürüyen bir kültür ve bir o kadar da ortalığa görünmez.
<chuckles> Ya.
Böyle bir insan.
Bir o kadar da mütevazi.
Müthiş bir adam. E, gittim Necati abiye bebeğe, Bir Cumhuriyet Şarkısı'nı izledim, sohbet ettik falan. Dedim, dedi ki, e, provaya gideceğim. Ne provası dedim ya. Ay dedi sorma dedi sen dedi o nününün doğum günden sonra neler oldu. Şimdi efendim canımız nünümüz kırkıncı yaşına girerken özel bir doğum günü partisi yaptık.
Evet, çok. Hıh.
Güzel oğlu organize etti.
Evet.
En yakınlarına, onlardan şanslılardan biri de bendim. Bir araya geldik, muhteşem bir gece yaşadık.
En sevdiklerimi kendi seçmiş. Biliyorsun ki, eee, şeydi, demek ki o çakmış manzarayı.
Evet, canım canım.
Bazı kaçırdıklarım var dedim. E, artık o kadar olsun dedi. Ne yapayım yurt dışında okudum dedi. E, bu yakalayabildiklerim dedi.
Çok tatlıydı ama bana şey yaptı, sana çok şaşırdım çünkü dedi ben senin varlığının bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum annemin hayatında dedi.
Hımm. O!
Dedim ben biliyorum ya vallahi o yüzden koşarak gittik.
Hımm. Çok kıymetlimsin, evet.
Tabii ki, ah bilmem mi.
Canım nünüm bütün gece sahnedeydi. Diyor ki yani doğum günümde de beni çalıştırdınız, pes.
Hayret bir şey değil mi ya?
Ama çok güzeldi.
Çünkü benim, eee, aidiyet kodlarım yanlış yere yuva yapmış ve bunu çocuk biliyor tabii. Dedim ki evladım hadi burayı tuttun, tamam güzel de niye sahne kurdurdun? Çünkü bir, bir restorandı. Anne ben biliyorum sen masada oturur musun ya dedi. Çıkacaksın oraya anca rahatlarsın dedi. Düşündüm, doğru söylüyor. Evet, doğum günümde bile Master of Ceremony vaziyetindeydim.
Muhteşem.
Yani şey pardon, geceyi idare eden.
Çok güzeldin. Çok güzeldin ve sonra, e, canım Nilgün Belgün çıktı sahneye yanına.
Evet.
Bir şov yapmaya başladılar.
Evet.
Arkasından Sabahcığım katıldı, Saba Tümer. Aa, biz gülmekten kırılıyoruz hepimiz.
Yazılı zannetmiş herkes.
Evet. Ama tabii evet, yani ben Nilgün ablayı babamdan dolayı da çok eski tanıdığım için, Sabah'ı da nispeten bildiğim için nasıl eğleniyorlar?
Halbuki bizim halimiz o. Evet.
Tabii Necati abi de gecede.
Tabii.
Necati abi size bakıyor ve diyor ki buradan bir şey olur.
Evet. Evet.
Buyurun devamı sizde.
Evet. Eee, dedi ki kızlar üçünüz bir arada vallahi içim açıldı. Seyircilere baktım yani davetlilere, ay onlar da çok keyifli.
Çok eğlendik.
E, o zaman bunu bir, bir, bir şekle sokalım. E, gelin bunu bir şova dönüştürelim. Yani çünkü sizin gündüzleri de böyle misiniz dedi. Biz gündüz, gece, sabah, sahur her zaman öyleyiz.
yedi yirmi dört.
E, bazı insanlar birbirine şey yapar ya böyle coşku oluşturur. E, Nilgün'le ben, e, birbirimizi çok köpürtebiliyoruz. E, Saba ise, e, hayret ve, e, şeyle u-, uyum sağlama, ı, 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 şeyindeyken, böyle gayretindeyken kahkahalarıyla rahatlatıyor ve bulaşıyor kızın kahkahaları.
Evet. Evet.
Biliyorsun değil mi, provalarda sürekli beş dakika ara veriyoruz.
Gerçek.
E, gülüyor bize. Gülüyor. Yönetmenimiz Uğur Babürhan, e, muhteşem bir yönetmen. Diyor ki Sabahcığım istersen on dakika verelim yani bir, bir dinlenelim. Yok yok devam ederim. <laughs> Diyor. Bu şekilde geçti provalar.
Çok tatlısınız ya.
Ya evet, evet.
Ve tabii ki, e, Yılmaz Erdoğan'a isim babalığı veriliyor ve diyor ki kaynat bakalım.
Aslında Bermuda şeytan üçgeni dedi. <laughs> Yapma, yapma, yanlış anlaşılmayalım dedik.
Evet.
Hadi kibara döndük ondan sonra kaynatıyoruz.
Yok ya, Bermuda Şeytan Üçgeni olmaz.
Bizi ilk duyduğunda ama abo Bermuda şeytan üçgeni orada dedi. <laughs> Hay Allah!
Neler olacak?
Ceyda ne var biliyor musun? Asıl amacımız, hayat çok zor ve kısa.
Evet.
Ne kadar gülebilirsek, ne kadar, eee, içinde bulunduğumuz durumu hiç değilse iki saatliğine unutabilirsek sağlığımıza o kadar faydalı.
Evet.
İnan bu sağlık için.
Çok haklısın.
Eee, çünkü beynin alt katmanları ne kadar gülersek, ne kadar iyimser düşünürsek o kadar etkileniyor ve, eee, inanıyor buna.
Hımm.
Yani mesela diyet yaparken de sen onu, ııı, ikna etmezsen kiloyu bile veremiyorsun.
Doğru.
O yüzden, eee, bizim tek amacımız oraya gelen seyircimizi güldürmek, kahkaha attırmak, bir de müzik sunmak. Ondan sonra da çıktığında isterse hiçbir şey hatırlamasın. Mühim değil. Çünkü ya Macbeth oynamıyoruz.
Tabii ki.
En doğal halimizle. Yönetmenimiz de zaten buna uğraştı. Çünkü oyunu neredeyse kendimiz yazdık. Eee, oyun diyorum ama o oyunu yazarken, eee, doğal muhabbetimizi korumaya çalıştık. Çünkü onu korumazsak, e, oyun olur.
Peki mesela ne kadar sıklıkta sahneye çıkacaksınız beraber? Çünkü sen de çok yoğunsun.
Eee, ben de çok yoğunum. Yeni şarkı geliyor, Nilgün de yoğun.
Nilgün ablayı bilmiyorum, Saba öyle.
Eee, ben, eee, kendi konserlerimi, eee, ihmal etmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü bu bizim tamamen kendimiz için de yaptığımız bir şey. Güldürürken biz de gülüyoruz, biz de eğleniyoruz.
Evet. Evet.
Demin bana ne dedin? Çok iyi görünüyorsun dedin.
Çok iyi görünüyorsun.
İnşallah öyle görünüyorumdur.
Çok iyi görünüyorsun.
Yoksa sen bana gaz mı veriyorsun?
Ben sana gaz verir miyim ya?
<smacks lips> Ama, eee, yani bunun altında hakikaten, eee, üç aydır, eee, sebepli sebepsiz kahkaha atmanın, ııı, katkısı büyük.
Söylerim ya bir şey olsa. Ne şükür. Doğru söylüyorsun.
Büyük.
Aslında evet, gülmek her şey gerçekten, eee, aşk bir kere. S- yani ben seninle ilgili böyle senin ismin aklıma gelse tek hissettiğim şey pozitif, aşk, müthiş bir böyle m- melodi var arkada ve çok bakımlı ve böyle insana bir hâl geliyor yani seni düşününce.
<chuckles>
Bunu nasıl oturttun hayatında? Nasıl becerdin?
Eee, bu da içgüdüsel.
Hadi ya.
Evet. Ay, tabii ki örneklerim de var.
Hıı.
Benim anneannem pancarla allık yapan, eee, ne bileyim kömürün isiyle, eee, gözüne sürme çekebilen ve kendi kendine maşayla, eee, perma yapan bir insandı. Annem öyle değildi ama annem de, eee, yaptıran, bunları yaptırmayı bilen, evet, bir salon kadınıydı.
Hımm. Bakımlı.
Anneannem ise tabii ki savaşlar, eee, ve o o zamanın çocukları olmaktan dolayı, Eee, yoku var etmeyi biliyordu.
Tabii.
Ben, eee, gözlemle, eee, ondan en önemli şey bunu öğrendim. Yok, değil mi yani? Mesela şu anda şurada çaydanlık yok. E, çaydanlık yerine ne kullanabiliriz acaba'yı buldum.
E, şimdi yani buraya gelirken arabada makyaj yaptın mesela.
E, evet.
Her şeyini kendin yaptın.
E, evet.
Şimdi senin gibi bir stardan beklenmeyecek bir şey. Hani şey düşünürsün, makyözü yanında, gelecek, oturacak, makyajı. Hayır yani onu orada tıkır tıkır yapıyor, bir de hamarat.
Bebeğim benim. Aslında bütün, eee, makyözlere, kuaförlere saygım sonsuz. Ancak benim şu önleyemediğim acelem, eee, zorluyor. Yani bir makyöz, eee, haklı olarak oturtup şöyle bir yapmak istiyor, bir bazıyla fa- E e e yok benim buna vaktim.
Yeteneklisin. Hele ki sensen tabii yapmak isteyecek. Konserde de mi sen yapıyorsun?
A, hiçbir zaman yani, a a hiçbir zaman. Eee, yani çok nadirdir. O da çok sevmişimdir, ay sevinsin diye elletmişimdir.
Gerçekten mi?
Saçım da makyajım da hep kendimin. Hatta elbiseler, hatta şu gördüğün takı bile.
Onu da mı sen yaptın?
Miyav.
Pes.
Seversen veririm.
Hii! Ben bilerek gelmiyorum sana. Hiç iyi olmayacak durum çünkü.
Ya. Gel hayatım.
Çantamı araştırmazsanız çıkışta.
A, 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 a!
Ben sürekli böyleyim değil mi? Ay bu da çok güzelmiş. Kaybolsa üzülür müsün? Acaba buna bir şey olsa üzülür müsün falan diye. Hii!
Sevgilim, en büyük zenginlik verebilmek.
Helal olsun vallahi.
Evet.